Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ada.
Ben de Toprak.
Bugün Manifest'in Zehir şarkısına reaksiyon tepki vereceğiz. Ee, remixli haline, yani Motive'nin de olduğu e, parçaya tepki vereceğiz Toprak'la beraber. Ee, önceden bir soru sormak istiyorum Toprak Bey.
Gönder abi gelsin.
Manifest'in sola, e, son olan olayları hakkında biraz bir şey bilgi sahibi olduğunuzu düşünüyorum. Hapis olayları vardı.
Abi ufaktan biz de birileriyiz abi.
Bizi bir rahatsız eden, rahatsız eden çok yani olmadı.
Abi maalesef.
Hoş değil, hoş değil.
Yani abi kızlar alt tarafı artı on sekiz bir konser yapmış. O kadar da abartılacak bir şey yok. Hani, hani magazine düşecek olaylar devlet girince maalesef böyle sonuçlar alıyor. Bir de kızlar Grammy aday adaylığına aday olmuş. Yani ada, Grammy adayı olsalar giremeyecekler yurt dışına yani bu aptal saçma saptal şeyler yüzünden.
Bak bunu bilmiyordum. Bunu bilmiyordum.
Ee, başarılarını böyle maalesef e, hiçe sayıyoruz. Ne diyebiliriz başka? Kötü yani. Böyle şeyler olmasın.
Artık yapacak bir şey yok. Oldu ama bir daha olmaz diyelim. Olmaz.
İnşallah abi inşallah.
Abi o zaman let's go. Başlat hemen. Hemen dinleyelim şu parçayı.
Pango yani.
Neredesin Pango?
Pango. Pango'ya güveniyorum. Pango varsa
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
olurum sana zehir.
Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Camera flash manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım. Camera flash manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni
Bir dakika abi, bir şey soracağım.
Gönder abi.
Şu soruyu sormayı unuttum bir dakika abi. Hangi manifest kızısın abi? Hangi manifest kızısın?
Abi biz Zoktaycıyız ezel, ezelden beri. Ezelden beri Zoktaycıyız.
Abi Zoktay iyi, hoş ama yani Hilal varken ne alaka Zoktay abi?
Abi bu kadar da olmaz.
Hilalciyiz abi. Bak mor renk bulamadım. Bunu şey yaptım ama bir sonraki video mor bir şey bulup direkt atlıyorum videoya.
Zoktaycılar lütfen yoruma bir mavi kalp bırakın. Lütfen yoruma mavi kalp.
Hilalciler toplanın, o yorumları yıkın. Bak kafiyeyi de kestiniz. Hemen o yorumları dağıtın.
Görüyorsun değil mi? Nasıl düşmancıl, nasıl düşmancıl yorumlar yaptırıyor. Ben sadece kalp istedim. Sadece biz kalp istiyoruz. Biz kalp atarız sadece.
Abi ya biz de barışçılız. Biz de o zaman öpücük atalım abi. Hilalciler öpücük at.
Abi siz de mor kalp atın abi. Mor değil mi Hilal?
Tamam hadi biz de mor kalp atalım abi o zaman.
Abi bakalım kim daha önde?
Anlaştık. Like'ı da bir uçurmayı, like, like butonunu da patlatmayı unutmayın.
Lütfen. Lütfen rica ediyoruz. O zaman başlıyorum. Devam ediyorum ben.
Devam abi. Devam.
gölgemde dolaşayım. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz, bir iki yok kumbara.
Et, et beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Et, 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 et beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olurum sana zehir, olurum sana.
Et, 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 et beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Evet.
İnsan olmadan önce örümcektim, bağladım bağladım.
Abi dur dur abi dur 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 bir dakika dur dur abi.
Abi bu ne kadar bitmedi ya. Gönder.
Abi funk, funk tarzı böyle Brazilian funk mu oluyordu?
Abi.
Böyle tıt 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 tıt.
Evet, funk oluyor abi.
Aynen çok güzel. Pango yapmış, pişirmiş, mükemmel bir pişirme. Harika olmuş.
Abi böyle kitle böyle böyle yapıyor ara sıra böyle.
Aynen çok. Aynen şey, e, drum dizilimleri çok güzel. Hi-hat'ler, kickler falan mükemmel.
Mükemmel.
Her şey yerli yerinde. Pango o sesin gidip gelmesi böyle e, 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 çok güzel efektler.
Ay.
Bayıldım. Bayıldım abi, devam.
Harbiden çok güzel.
Devam çok iyi.
Devam abi devam.
Mükemmel.
Birbirine geçsin. Et, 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 et beni tehdit, biz olmasak eğer sesi görecektim. Kahveye alışığım sana pürüz etkin, antiseptik düşmana vurur keskin. Ölürsün alınmaz cesedin, kalbin ağzında son nefesin. Sin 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 sin, günah günah evet um. Ne olur boş mu geçti vaktin, sokakçılar nereden bilecek? Görün milyon günün birinde, tekrar milyon dördüncü günde. İnsan gibi anlattım, lama gibi tüküreceğim anlamazsan. Ediyorum şu an kahvaltı, fotoğraf istemiyorum, yapma lütfen. Tartışmayı başlattın, devamına gerek yok, sus bir lütfen. Hadi açma dedim açtın, tehdit gelsin bekletme lütfen. Et, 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 et beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim.
Et, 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 et beni tehdit, para fareleriyle ilişkimi kestim.
Woo! Abi bir dakika, bir dakika tekrar.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Abi o neydi?
İzleyenlerden abi bir dakika izleyenlerden özür diliyorum ama çok durdurdum. Mükemmel bir switch, beat switch oldu orada.
Abi nakaratı amına.
Hood trap'e kaydık. Hood trap'e kaydık bir anda böyle. Mükemmel bir switch. Abi harika.
Hiç dikkat etmemiştim. Ben din- dinledim bile ben bu şarkıyı. Vay amına.
Ya o se- geçiş çok iyiydi. O sekans mükemmeldi ya.
Evet.
Hood trap'e bir de en sevdiğim beat tarzlarından biri Hood trap, daha böyle ha- yani hype'lı, daha böyle bass, daha bouncy, daha hareketli. Çok iyi. Mükemmel geçiş. Bayıldım.
Abi çok güzel abi.
Abi harikaydı. Çok iyi. Devam, devam abi, devam. Daha ortasındayız.
Ne altın pırlanta, no need sıfır çaba.
Aha seninki.
Bütün gözler hep üstümde. Kazıdık tırnakla, self-made hiç bulaşma. Bütün gözler hep üstümde. Gerek yok parlaman için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda Diyoruz bir iki yok kumbara. Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım ben. Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni.
Gölgemde dolaşayım mı?
Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım ben. Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni. Manifest, yeah.
Et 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 beni tehdit et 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 beni tehdit
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
et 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 beni tehdit et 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 beni tehdit
Oha.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
et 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 beni tehdit et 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 beni tehdit
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi, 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 gibi.
et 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 beni tehdit et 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 beni tehdit.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Abi Pango, Pango abi, Pango.
Abi, abi, abi hatta bu Absolute ama böyle.
Mükemmel, mükemmel. <laughs> Çok iyi.
Abi,
Abi bin tane beat switch oldu abi. Oradan başka bir şey geçti.
oo, abi şu nakarattaki switchler mükemmeldi ya.
Böyle böyle beat switch'ler bildiğin bir iniyoruz bir çıkıyoruz hype olarak. Hareketli böyle bir iniyoruz bir çıkıyoruz. Bir iniyoruz et, et giriyor bir yandan, sonra bir anda camera flash, manifest giriyor. Çok iyi. Çok iyiydi.
Abi bayağı beğendik, bayağı beğendik. Çok sevdik.
Yani tam arabada açıp piyasalık abi. Çok iyi.
Abi aynen öyle. Oto, otobüste sallıyorum, enerjim yok. Açarım direkt. Zıngı kulağa takarım bunu.
Tak. Abi tak tak tak.
Sonra gideriz dersimize gideriz abi, budur.
Direkt bitti. Takıp go abi. Bu kadar. Yani mükemmel bir parça. Pango'yu buradan yani Motive'yi de bu arada tebrik ediyorum.
Abi zaten Motive ne yapabilirdik yani?
Harika bir iş.
Normal bir manifeste biz pop diyebilir miyiz? Pop değil mi yani bu?
Yani pop.
Pop değil mi?
Aynen.
Pop bir parçaya maksimum rapçinin girebileceği şekilde bence girmiş.
R and B.
Yani elin bence olması gereken bu ya.
Hı hı.
Kime geliyor benim?
Bence de yani bir de Manifest'in piyasaya giriş şeyi de bir anda oldu ve yani bildiğim bomba gibi düştüler bir anda.
Evet abi evet.
Sanatçı diğer işte Motive olsun, diğer, e, sanatçılar olsun güzel featlerle üstüne basamak basamak yani hani böyle böyle çıkarlar ya, bunlar böyle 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 direkt.
Harbi abi direkt zıngo yaptılar abi, zıngo yaptılar bir anda.
Anlatabiliyor muyum abi? Mükemmel bir kariyer, e, sıçraması mı diyeyim artık, çok iyi.
Yani gerçekten.
Yani tebrik ediyorum.
Tebrik ederiz.
Mükemmel bir parça abi. Çok iyi.
Değil mi? Abi o zaman kapatıyoruz videoyu değil mi?
Abi söyleyecek yani bir şey yoksa senin kapatalım abi. Mükemmel parçaydı.
Abi kapatalım.
Daha fazla daha fazla ma- evet abi sözünü kestim ama manifest daha fazla manifest reaksiyonu istiyorsanız biz istiyoruz, biz istiyoruz.
Eklemek... Abi hiç olur mu? Buyur sen de. Abi biz çok istiyoruz.
Ee, yoruma, yoruma yazarsanız hemen çekeriz. Hemen çekeriz sizler için. Ee, benim diyeceğim bu kadar.
Abi ben de şunu diyeyim.
Eklemek isteyeceğim varsa
Abi mesela yorumlarımızda eklemek istediğiniz şeyler olur. Eksik gördüğünüz, bilgi vermek istersiniz. Çekinmeyin, yorumları hepinizi bekliyoruz.
yardımcı olabilirsiniz bize her konuda.
Sallay sallıyorum sesi beğenmediğinizi söyleyin. Elimizden geleni yapacağız. O yüzden hepinizi seviyoruz.
Bunu yapıştırmaya, düzeltmeye çalışacağız.
Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye amigos.